Ebu Mes'ud Ukbe bin Amr el-Ensari el-Bedri radıyallahu anh şöyle dedi. Sadaka ayeti inince biz sırtımızla yük taşıyarak, hammallık yaparak sadaka vermeye başladık. Derken bir adam geldi, çokça sadaka verdi. Münafıklar gösteriş yapıyor dediler. Bir başkası geldi, bir ölçek hurma getirdi. Yine münafıklar, Allah'ın bunun bir ölçek hurmasına ihtiyacı yoktur dediler. Bunun üzerine sadakalar hususunda gönülden veren müminleri çekiştiren ve güçlerinin yettiğinden başkasını bulamayanlarla alay edenler yok mu? Allah onları maskaraya çevirmiştir. Onlar için acı bir azap vardır. Ayeti indi. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Yapılan bir iyiliği ne kadar az olursa olsun küçük görmek doğru değildir. iki. Allah Teala'nın emirlerine herkes gücü yettiğince uymaya çalışmalı ve bu konuda kendilerini kınayanlara aldırış etmemelidir. üç. Mücahede her türlü emre gücü ölçüsünde sarılmakla gerçekleşir. dört. Ashab-ı kiram emirleri yerine getirmede son derece gayretliydiler. beş. Sadaka vermek az da olsa ihmal edilmemelidir. Buna küçükleri de alıştırmalıdır. Çünkü sadaka cehennem ateşini söndürür. Toplumda gelir dengesizliği yüzünden çıkacak kargaşaları önler. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifi güzelce anlamayı ve uygulamayı nasip eylesin. Amin.